Merhabalar efendim. Bugün Çağla'yla Yeni Bir Gün programında konu olduk ve bütün Karadeniz lezzetlerini, çocukluğumdaki lezzetleri yapıp burada e, sergiledik. Şimdi canlı yayın başlayacak. İki çeşitte canlı yayınla yapacağım ve sizlere öncelikle bizim yaylalarda yetişen e, ebeköme yemeğimiz, mısır yarması ve barbunya ile beraber etli kara lahana sarmamız, fasulye tavamız, e, hamsili pilavımız ve herkes humusu bilir ama bizim Karadeniz hoşmağımızı, kuru fasulyeden yapılan Karadeniz hoşmağımızı bilmez. O bir de turşu kavurmamız, palamut buğulamamız, mısır ekmeğimiz ve burma tatlımız. Bu mevsiminde olan, yani bizim Karadeniz'e özgü olan e, şeyimiz var. Kokulu üzümümüz var. Onun pekmezinden yapılan samaksa tatlımız ve bütün çocukluğumdaki Karadeniz lezzetlerini gücüm yettiğince yapıp burada programda herkese tanıtacağım. Hadi hoşça kalın.